Bugün yeni dönemde sizlerle paylaştığım beslenme saati bir başlangıçtır. Bu topraklarda hiçbir çocuğun açlıkla mücadele etmediğini ve hiçbir ailenin çaresizlik içinde olmadığını ve böyle bir düzeni inşa etme yolunda emin adımlarla ilerlediğimizi buradan ifade etmek istiyorum.
Karın doyurmaktan öteye hücrelerini besleyecekleri, sağlıklı nesiller olarak ülkemize katkı sağlayacakları bir neslin yetişmesine vesile olmuş oldu bu proje.
Beylikdüzü Belediye Başkanımızı da Beyoğlu'na davet ederek biz de bir lansmanla projemizi Beyoğlu'ndaki çocuklarımıza, ihtiyaç sahiplerine duyurduk. Çocuğun beslenmesi evine herhangi bir logo olmadan, belediye ismi olmadan gidiyorsa bunun fikir babası kıymetli başkanımızdır. Huzurlarınızda Beyoğlu'ndaki 2096 çocuğumuz adına ve şahsım adına Sayın Başkanıma projesini bizlerle paylaştığı için teşekkür ediyorum.
Başkanımız bunu bir siyasi şova dönüştürmeden, adını yazmadan, belediyenin adını dahi yazmadan, kimsenin onurunu incitmeden olağanüstü büyük bir incelikle yapıyor.